Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fikri Kereviz videolarını izleyeceğiz. Herkes çekiyor mu? Ben de çekerim hocam. O zaman hızlıca başlıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa bilmem ne. Neyse o zaman başlıyoruz.
Sen kiraz mı yedin lan? Hı hı. E çekirdekleri nerede bunun?
Bilmem.
<laughs> Bak yere falan atmadın değil mi? Annem ikimizi de öldü.
Abi ya kesinlikle.
Lan insene şuradan. İnmiyorum, sana ne? Ben burada çok mutluyum. Lan bak in in.
Ya ben de yaptım. Şurada var.
Düşeceksin sonra annem bana kızacak.
Bindim oraya.
İnmeyece. İyi misin lan?
Ayakkabı ne alaka ya?
Öf, aramasana ya. Ver lan şu telefonu artık. Ya abi ya. Sus.
Aa, eve gelince
Of, sırtım niye bu kadar çok ağrıyor ya?
doğru. Bu cidden doğru arkadaşlar. Herkes böyle. Ya ben sanıyorum ki şöyle rahat rahat oturuyorum. Bir bakıyorum şöyle.
Oğlum getir bardağını, çay koyayım.
Gulyabani gibiyim.
Baba yavaş yanacaksın.
Babalar çaya gitmek ister.
Bağda koy.
Bahane ya.
Aşkım yazışıyorduk işte, niye aradın?
Yok bahar.
Aşkım biz neden sürekli yazışıyoruz? Niye hiç aramıyorsun beni?
Tahmin et.
O sesler ne?
Benim kapatmam lazım.
Of.
Bak şimdi bu benim anı defterim. Burada babaannen, deden, halan, yengen bana neler yaptı, ne eziyet ettiler hepsini yazdım.
He. He. Fotoğraflar daha güzel.
Al bunu oku ve bil.
Anne ben bunu nasıl okuyacağım ya?
Sus, ben senin annenim.
Bu arada arkadaşlar böyle kötülük yapan filmler Türklerde olsa daha güzel
Oku diyorsam okuyacaksın.
Al bakalım bu senin hediyen.
izlenebilir.
Teşekkür ederim baba. Ama bizim paramız yok ki. Borç içindeyiz. Zar zor geçindiğimizden ötürü babam sürekli sinirli ve gergin.
Aga be.
Sırf mutlu olayım diye tekrar borca girerek bana bu hediyeyi aldı. Belki telefon istemeseydim tekrar borca girmezdim.
Abi harbi ağlayasım geldi ya.
Suçluluk hissediyorum.
Kendimi o çocuk gibi hissediyorum. Ağlamak istiyorum orada.
Ya daha demin aradın, nereye kaybolmuş olabilirsin ki?
Bu yanlış. Bu yanlış.
Ailemi tanıyalım. Her şeye sinirlenen narsist babam, sürekli duygu sömürüsü yaparak haklı çıkmaya çalışan drama kraliçesi annem, istediği şey olmayınca kendini yerden yere vurarak deliren ağlak kardeşim, ailesi yüzünden sinir hastası olmuş ben.
Benim annem böyle değil. Bunu filme yazdıracağız. Bazen ben de yapıyorum.
Biz dört kişilik çok mutlu bir aileyiz.
Ben olmadım arkadaşlar. Ben mutluyum. Ama kardeşim yok. Nefes falan var o kadar.
Ben de, ben de seni çok özledim sevgilim.
Hmm.
Ne var ya?
Ay, duymak istemiyorum.
Kapa şunu terbiyesiz.
Bir daha evde top oynamak yok.
Yo, oynayacağım.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
İstiyor.
Anneanne.
Oo, anneanne.
Efendim kuzum. Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırabilir miyim?
Hani biliyorsun anneler anneannesi, anneler annesi anneannesi.
Oyna güzelce yavrum. Oy kurban olurum sana.
Annelerin annesi anneanneler ya.
Anne, kırmızı tişörtüm nerede?
Çok iyiler.
Anne, yemekte ne var?
Babaannemi bulamıyorum.
Anne, okul çantam nerede?
Nedeni ev kocaman.
Anne, şarj aletimi gördün mü?
Villa gibi bir şey.
Baba.
İki katlı olsa villa derim.
Annem nerede?
Ama değil. Baba.
Anne, bu vantilatör nerede ya?
Baba.
Oğlum girişte sağda duruyor işte.
Yok burada, yok.
Ben de hiçbir şey bulamıyorum.
Annelerimizin söylediği sözler. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Tövbe tövbe tövbe.
Ben giderim ekmek almaya. Nereye koyduysan oradadır.
Nereye koyduysan oradadır.
Yerler hep saç, hep saç. Akşam yatmak bilmezsin, sabah kalkmak. Siz de yorumlara bir anne sözü yazabilirsiniz.
Hiçbiri demiyor. Hiçbiri bana öyle demiyor. Demir yapma falan. Sinirlenmiyor.
Aferin sana. Al bir tane daha kır ya, çekinme.
Arkadaşlar bunu direme kalitesi annemize
Anne bunu nereye koyayım?
Gel kafama koy gel. Gel. Oğlum.
Efendim anne?
Kumandayı uzat.
Anne ciddi misin?
Uzat şu kumandayı.
tüm shortslarda görüyorum bunu ya, yeter.
Upuzun saçlarım, incecik belim vardı.
Upuzun.
Beni ne doktorlar, mühendisler istedi de işte babam vermedi.
Buradan şura mı?
Sonra da işte senin o baban olacak herifle tanıştık.
Bura mı?
Severek mi evlendik sanki? Görücü usulü işte şöyle böyle derken yirmi seneyi devirdik.
Babasına şikayet edeceğim.
Baba bu telefon donuyor artık ya.
Devirmeyi nasıl başardınız?
Yenisini alalım. Yok, idare et. Borcumuz var, sonra alırız. Alo. Ne? Köye para mı lazım?
Evet.
Oğlum git şu böbreği sat.
Ne?
Amcanla da para lazımmış.
Adam böbreğini satıyor. Böyle bir şey.
Abi biraz verir misin? Canım çekti. Yürü git lan. Hmm.
Ben yapıyorum bunu arkadaşlar.
Of iyi tamam al.
Şey. Git. Aha. Ya ben bunu çok yapıyorum. Ay şu okulda şöyle yapıyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tamam mı? Sonra yapıyorum. Her şey karanlık oluyor. Hayaletlerini falan görüyorum.
<laughs>
Bir de bazen şöyle onun gibi.
Niye kavga ediyorsunuz siz ha? Sen niye kuzenine vuruyorsun? Gel benimle, gel.
Şeytanlığa gitti. Ben bir suyumu alayım.
Öf, sucuk gibi olmuşum ya. Bu ne sıcak. Öf, yandım. Ay nefes alamıyorum. Ah.
Oğlum mutfakta yesene şunu.
Anne burada yiyeceğim ya.
İnşallah yere bir dökülür. Hadi inşallah yere bir kırıntı dökülür.
Hop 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 anne sakin.
Bırak şu telefonu, biraz ders çalış.
Anne sakin.
Anne sonra çalışırım.
İnşallah o sınavların kötü gelir. Hadi inşallah karnen kötü gelir de görürüm. Duşa mı giriyorsun?
Evet anne.
İnşallah o yerler bir ıslanır. İnşallah etrafı batırırsın da görürüm.
Babaannemle yapıyorum ben arkadaşlar.
Hayır küçük değilim.
Oğlum.
Ha.
Oğlum.
Ha.
Doğru mu?
Anne.
Doğru.
Anne neredesin?
Doğru.
Ya nereye kayboldu bu kadın?
Babaannemi bulamıyorum ben. Dev gibi hep dediğim.
Anne karnım ağrıyor ya. Anne ne yapıyorsun?
Bunların tek bir sorumlusu var, o da telefon.
Ben neredeyse arkadaşlar telefondan iyi.
Bu şeytan icadı yok edilmeli.
Sadece boyun ve mide bulantısı.
Hanım ne yapıyorsun? Onun da taksidi bitmedi.
Yakalandık, hehe.
Ve göz ağrısı o kadar.
Ben geldim.
Bıktım senin bu çocuklarından.
Aa.
Sabahtan akşama kadar oturuyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok.
Aa ayıp oluyor ya. Aa, ayıp oluyor ya.
Su içtiği bardağı bile kaldırmıyorlar. Babana söylerim diyorum ama babayı sayan kim?
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum baba.
Bu kapı açık kalsın.
Niye?
Ama içeri ses gider.
Doğru. Ben de video çekemiyorum.
Of, her yerim ağrıyor ya. Bir de sürekli uykum geliyor. Çok kötüyüm çok.
Bana da oluyor arkadaşlar.
Bu oğlan bizim rolümüzü çalıyor he.
Ne?
Ben bunu döverim ha.
Yaşlı adam birini dönemez.
Susun. Ya susun susun. Şu dünyadan bir haberiniz olsun az. Dinleyin. Ya dinleyin dinleyin. Sessiz ol. Heh, ne diyor? Dinle dinle. Konuşma.
Anne bana bundan alsana.
Babalar bazı bazıları böyle evet.
Hayır oğlum, paramız yok.
Almayacaksın yani.
Evet, sonra alırız.
Ben de hocam tahmin ettim.
Bunu sen istedin anne.
Ben istemedim. Ben istiyorum. Ben böyleyim arkadaşlar. Ama küçükken böyle altı
İstiyor.
Allah kahretmesin seni.
yaşındayım tamam mı? Şu oyuncak almak <laughs> böyle tepiniyorum.
Televizyonu kırdığımı annemlere söyleme, tamam mı? Sorarlarsa bilmiyoruz. Tamam abi, söyler miyim hiç?
Söyleyecek yani.
Televizyonu kim kırdı lan?
Kardeşler gücü.
Baba vallahi abim kırdı. Yapma dedi baba, gitti vurdu vurdu kırdı.
O terlikle mi geldi bir dakika?
Bence abi söyler miyim hiç?
Televizyonu kim kırdı lan?
Yok. Sopayla gelmiş.
Baba vallahi abim kırdı. Yapma dedi baba, gitti vurdu vurdu kırdı. Bence senden nefret ediyor, o yüzden kırdı.
Yok yok yok.
<laughs> Abi beni tuvalete götürsene. Ya kendin git, gelemem. Abi lütfen. Hayır. Abi korkuyorum. Lan neyden korkuyorsun?
Durut durut. Bana da oldu bu. Kesinlikle artık gidemiyorum. Böyle uzun koridorlarda tam...
<laughs> Allah, saat on iki olmuş. Ulan filmin de en güzel yeri. Bizimkiler saati fark etmedi sanırım.
Bu doğru.
Beni de fark etmesinler bari.
Anneannemde oldu.
Şöyle hareketsiz kalayım da saatin geç olduğunu anlamasınlar.
Böyle onları izliyor. Ben de dümdüz bakıyorum böyle tablete. Bir baktım saat on.
Hareketsiz kal, yokmuş gibi davran, hareketsiz kal.
Kendim hala oynuyorum. Tamam mı? Hala beni fark etmiyorlar. Bu da ben böyleyim.
Buradan çıkmak istiyorum lütfen.
Ne yapıyor?
Benim bir ailem var.
Ne yapıyor?
Evde otuz iki çocuğum bekliyor.
Oha, abart abart. Yok yok on milyon ya.
Çıkarın lütfen.
Sinekler bir gün otuz iki tane çocuk.
<laughs>
Aa bitti. Evet arkadaşlar.
Onu durduracağıma yanlışlıkla video durdurdum, özür dilerim.
Yaşamın doğayla.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Gerçekten güzeldi. Açıklamayı bırakacağım Fikri Kereviz kardeşimize. Gerçekten güzel videolar çekiyor. Ellerine sağlık. Ne kadar uğraşıyorsa gerçekten ben de inanabiliyorum. Ben bu kadar şey yapmak istiyorum. Ya ama bir gün yapacağım, bekleyin. bir milyon abonesi yok ama maalesef. İnşallah olur diye umuyorum ben de. Seviyorum çünkü her zaman karşıma çıkıyor ve güzel bir seri. Evet. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz şuradan like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çak çak. Öpüldünüz.